Hi everyone.
Ne tür ne ya?
Hi everyone.
Sana ne ya, emülatör olsun.
Yine mi?
Diablo mu?
Bizim emülatör arkadaşımız var.
Harbi emülatörleri zorbalamayın oğlum.
Diablo köpek ismi değil mi ya? Bizim orada köpek vardı.
Galiba galiba emoji fight istiyor. beş yüz destansı oluyor.
Diablo diye bizim köpek var.
Prime
Oha.
sen de yapıyor ya. Aynı lobide gözükse keşke ya.
Bak bunda da bir dokuz yüz destansı çıkıyormuş şimdi.
Başlıyor galiba. Geçmiş olsun.
Allah bereket versin.
Tam Mighty Force'a geçti.
Lan biz bu adamla sanki denk, denk geldik daha önce ya.
Hmm.
Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Geldik geldik. Denk geldik daha önce de.
Yok yok, bu adam da şu emoji yaptıysa bu adam da olur. Firavun yanındaki setlerden birinde setler Firavun yanındaki setlerden birinde var seti.
Önceki sezon da denk geldik. Önceki sezon.
Buna emoji arıyor ya.
Lobi kastı lan.
Patlat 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 patlat. Patlat gelsin. Back check back check. Oh. Bir savaşçı yap. Şey yap şey yap. Unutun.
Üf. Sadece Beyt'in donanım seçiyor. Tamam. Tamam. İşte bu ya.
Oha.
Dino Park ya. İşte bu ya.
Oh my god.
Biz galiba denk geldik bu adamla yanlış hatırlamıyorsam yine. Kim geldi?
Ya önceki sezona yine geldik ya.
Biriyle denk geldim.
Yine geldik.
Yok oğlum, ben birinin yanına denk geldim bununla. Ya ben hesaptayken denk geldim.
Tam Engin vardı o zaman.
Ya da kendi hesabımdayken denk geldim.
Engin vardı o zaman. Engin vardı o zaman.
Abi dur abi dur atma abi.
Get
Engin
Abi dur atma.
Abi
hesabında.
Abi bir şey sorabilir miyim abi?
Hazır ol diyor. Hazır ol diyor. Bir şeyler yapacak. Durun lan.
Start the match.
Emoji yapmayın. Hazır ol diyor. Başlıyor.
ey maşallah maşallah.
Oh. İşte bu, işte bu. Oh.
Evet dostum. Bu çok havalı. Oo. Abi sen Anox falan ç- değilsin değil mi?
Yap yap yap.
Ey maşallah maşallah.
İşte bu ya.
Az önceki örümcek nadir de var ya.
Hesap dedim böyle olacak ya. Çerçeveyi tak, çerçeveyi tak öyle git.
Nadir de
Çerçeveyi tak öyle git.
beş yüze taktım.
üç yüz taktı.
beş yüz tak abi.
Şimdi beş yüz, üç yüzmüş, üç yüzmüş.
üç yüz az kaldı ya.
Büyük ihtimalle beş yüz az var.
Çok güzel. beş yüz vardı.
Ne sağlık sen de reis.
Kral ya.
Görüşürüz.
Şurada
Hi everyone.
Yok ya.
koleksiyon.
Tabii canım.
Vay maşallah.
Hi everyone.
Nasıl lobi la? Ben gidiyorum abi.
Nereye gidiyorsun reis? Hamut. Hamut ne lan? He? Şimdi gelme imkanı yok. Daha çıkmamışlar onlar. Ayşe'nin mı ne bekliyormuş salaklar? Ama salaklar değiller mi şimdi ya?
Ay.
Ya salak deyince de kızıyor da yani. Ne bileyim niye o zaman şey yapıyorlar ya. Daha çıkmamışlar bile.
Ne diyorsun sen? Hayırdır lan?
Sana demiyorum oğlum.
Siz zenginseniz ben de.
Emre C C gel lan.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne haber?
İyi, siz?
Biz de iyiyiz.
Güzel. Hep iyi olun o zaman.
Sen de yapıyor.
Break time.
Hesaplarınız çok güzelmiş.
Senin de aynı şekilde.
Hello.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Benim bir tek R P'm eksik zaten. Başka bir şey yok.
Mine starts here.
Ne eksik?
R P.
G P mi açık değil?
Evet evet. Bir o eksik zaten. Başka bir şey yok yani.
Yani onun haricinde hesabın çok güzel yani.
Yok, o kadar güzel değil. Yani çok da şey değil ama o kadar iyi değil hesabım.
E yani Baby'nin üstü nerede oğlum? Baby'nin sadece tişörtünü mü giydin? Başka bir bakın yok mu? Hadi bakayım. Gel ben de sana nadir bir şey göstereceğim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu giysene mi bir?
Benim hesabım o kadar iyi değil dedim ya. Yağmur.
Hadi lan.
Efendim Troll?
Yağmur ismi.
Yağmur arkadaşlık olarak ekleyebilir miyim?
He? Var mı sende?
Efendim an-
Ben Can, arkadaş olarak arkadaş.
Madem sende var. Ha, tamam varmış. Bak demek ki varmış.
Bu kim la?
Aha. Kadir abi.
Hi everyone.
Kadir abi. Aleykümselam abi, hoş geldin.
Thank you.
Kadir abi sen misin? Sen.
Ya tamam abi. Ha bu Kelvin'le emoji kapış. Şey yap. Ee, Reşo sen bir çık geri gel. Aynı lobiye düşsünler.
No.
Lan ya manyak mısın? Bu takipten çıkın da ben de bir iki emoji yap.
Kadir abi bu yoksa hesabım boş ya. Bu yoksa hesabım boş ya. Godzilla var mı lan hesapta? Godzilla demişim Ghidorah.
Var. Gider ayak.
Ghidorah lan Ghidorah. Oğlum şaka mı şimdi üç yüz desansıyla emoji mu kapıştırıyoruz lan biz?
<laughs> Evet.
Godzilla'lar çıktı ya. Ya sen ne gir kardeşim? Ya ya da girme siktir et.
Neye lan? Ne diyorsun?
Emojiye gir dedim ya, oğlum çıkmaya başladı amına.
Sen kimin hesabındasın?
Kuzey sıra sende. Kuzey sıra sende kanka. Sen de bir yüksekleri patlat.
Bence de bir iksirleri patlat.
Oğlum kim kim konuştu hiçbir şey anlamadım amına.
Ben Ali'nin hesabın ben E- Esat Esat'tayım kanka. Beşer Esat'tayım kanka.
Beynim yandı. Hiçbir şey anlamadım ben hani.
E, Esat'tayım. Esat'taki benim kanka.
Hesabın mikrofonu kapalı ya.
Dino Park.
Bu hesap ya.
Ben sen harbi.
Ali'nin hesabındaki benim.
<laughs>
Ee,
Have fun.
adamlar Dino Park'a dinozor dedi ya amına.
I need to go.
Aklımdan gitmedi.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Bilmiyorum ki. Ya Oğuz dedi.
Sen adam.
Ay emülatör var ya. Aklımı aldı.
Tamam bekle maçını gelebilir miyim şimdi?
Hoş geldin Diablo kankam.
Merhaba merhaba.
Ee, bu, bu pırasayla emoji kapışsana. Bu arkadaş dedi bir emoji kapış.
Hmm.
Bir de en iyisi çıkıyormuş. Of.
<laughs>
Kardeşim de Enes saplarsa çok gülerim.
Hmm. Bilmiyorum, çok büyük hevesle çağırdılar bakalım.
Hadi Kadir'cim göreyim seni.
Hmm. Dur kardeşim, alıştıra alıştıra girelim.
Aynen.
Hmm. Hmm.
Oğlum şarkıyı değiştirsene.
Tamam da oyunun durmasını bekledim.
Hmm.
Kadir'cim, Kadir'cim hiç uzatmadan bence direkt çerçeveyi tak kanka. <laughs>
Nerede? Ha.
Eli.
Hmm.
Bam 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 bam.
Firavun
Şimdi firavun çeker sana. <laughs>
Oğlum ne gel gel yapıyorsun? Koleksiyonu görüyorsun.
Get ready.
Yavşak.
Start the match.
Hayırlı cumalar hocam.
Sen niye rollendin ki şimdi?
Hmm.
Krev çekti abi. Baby'nin altını çekmedi. Baby full çekseydi ona birini çekecektim de. Nadirlik kapışamaz çekeceğim adamla.
Evet bey, üç yüz yeterli mi çerçeve?
Yüz müsün kanka? Yok. Senden olmaz kanka. Benim çekeceğim adam beş yüz.
Oğlum bir git ya. Sana İngilizlerle anlaşmaya çalışıyor.
Getir. Kanka adamı getirsem adam bana söver niye bununla? Niye bunu bana çağırdın diye. üç yüzsün oğlum bak koleksiyon.
Ama o beş
Ben dedim adama, dedim ki koleksiyonu görüyorsun. Eğer bana göre biri ise çağır dedim. Çağırdı adam üç yüz destansı almış. Ben zaten iki yüz on destansıyım.
Have fun. I need to go.
Benim
Hi everyone.
Ne Şırnak'ta mı yaşıyorsun?
Ya bu artık
Oha amına koyayım kanka, Şırnak'ta ne yaşıyorsun?
ya bu artık
Suriye mi? Vay amına koyayım.
<laughs> bu çocuğun hesabı sağlam ya. Seninkinden sağlam mı bilmiyorum da.
Adam beni siker. Adam beni siker.
<laughs>
İnşallah yoktur. Vallahi yok. Ananı sikim başka. Ya siker siker çoğaltır bu beni. Al işte amına. Ya bir şey de olmasın be adam.
Kanka bence deminki emoji vardı da adam bulamadı amına.
Bence de bence de.
Allah.
Bu da var mı? Bu var mı? Bu var mı? Vardır amına koyayım.
Ananı götünü. <laughs>
Ne yapayım amına koyayım buna ben? Dur bakayım. Ha, gel bunu yap.
Allah.
<coughs> Amına koyayım. Bu var mı?
Rus senin pıttığın yedi adam ya.
Bu da vardır amına koyayım. Bu da vardır amına. Gel anlaşalım, ben de onu indiriyorum amına koyayım. Sen siktir et.
Anlaşalım, ben de onu indiriyorum amına koyayım.
Ora sesini aç kapat yap.
Ona sesini aç kapat.
No.
Neyse adam sağlam giriyormuş.
Ananı götünü.
Oğlum bu hesap ne boş amına koyayım ya.
Oğlum silah konusunda boş görünüyor da. Emoji de sikiyor.
Bu, bu silahlar ne amına koyayım?
Lan silah konusunda boş görünüyor diyorum da emoji de sikiyor.
Okay.
Oğlum bu emojiler ne amına koyayım ya.
Bunu.
Get ready. Start the match.
Ne demek ready? Ne oluyor lan? No maç, no maç. Hı, hı. Çek babam çek.
Oo, ananı götünden sikeyim eyvah.
Çek.
<laughs> Rus bu da asıl hareketler.
Oh yarasın amına koyayım oh.
<laughs> Bu da asıl hareketleri yapmamış ya.
Oh ananı sikim baby de varmış oh. Oh Walker kalbi oh yarrağı yedik. Çek oradan beş yüz destansıyı da çek. Oh üç yüzmüş amına koyayım. Oh yarasın paşamı amına koyayım. Dedi buna emoji yaptı ya. O silahlar da basmadığı silahlardır ben sana diyeyim amına koyayım.
He, aynen la doğru. Bunun bende videosu var la şey. Video çekmiştik ben bundan.
Bunun bir ton silahı var.
Hatırlıyorum.
Arabalar çakma araba. Koy koy lobiyi doldur bakayım. Videoda çıktı adam. Oh yarasın paşam amına koyayım. <laughs>
Boş kanka
<laughs>
Hayırlı uğurlu olsun video.
boş.
Yarrak boş. Ya, Diablo bir lobiyi doldursana be. Profilini doldursana be.
Geri Galatasaray, geri Galatasaray, geri Galatasaray.
Ben eskorta gittim ya.
Adamda iki üç tane nadir emoji var amına koyayım. En nadir.
Dolduruyor mu lan? Bakın ananı sikeyim.
Dino Park bir şey.
Adam arabanın birini koydu.
Ha, arabalar giriyor. Silahlar da girecek şimdi. Silahları da koysana be. Oh silahlar da girdi.
<laughs>
üç tanesi daha girdi. Oh. Bora.
Aldın mı cevabını? Oh yarasın.
Ne oldu kanka anlamadım, burada değildi.
Profili şimdi baksana.
Git lobiye bak.
Boş kanka, bu ne Allah aşkına, böyle hesap mı olur ya?
Lan niye boşalttın adam görmedi.
Boş kanka, arabalara baksana. Pagani koymuş kanka, boş hesap amına koyayım.
Alayım.
Allah Allah.
Allah'ım.
Diablo kafa kafaya takas ediyoruz mu kanki?
Have fun. I need to go.
Görüşürüz. Allah'a emanet, eline sağlık.